Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Kontrolmatik ile devam edelim. Teknik banda Kontrolmatik tarafında ise malumunuz 108'li fiyatlardan bu yana 2023'ün Ekim döneminden beri çöküş yönlü bir eğilim sürmekte. Biz de diyoruz ki 2022 yılından beri bakıldığı zaman ise bir majör destek söz konusu. Bu majör destek 33 ile 39'lu fiyatlara denk geliyor diye biliyorsunuz ki anlatmaktayız. Bu süreç önemli. Bu fiyatların bu şirket daha fazla asla altına inmemeli. Özellikle ben sizlere Kasım'dan beri de 40'lı fiyatların altında kaldığı müddetçe de artık şirketin ucuz olduğunu isteyen toplayabilir bu fiyatlar itibariyle diyoruz. Yani artık bundan sonra 40'lı fiyatlar, yani ben 40'lı fiyatların üstünde alınabilir hiç diyemem ama 40 fiyat ve altında kaldıkça alınır tabii ki diye anlatabiliyoruz. Yani tabii ki riski yüksek olan bir şirket, sürekli düşebilen bir şirket ama 40 ila 33 bölge 40, 39 40'tan başlıyor. Burası işte 33-35 aralığı var, aşağısı bu fiyatlar. Çünkü 2022'den beri bu şirket baktığımız zaman bu fiyatlardan tutunup kaldı sevgili dostlar. Bunların daha fazla altına hiç inmedi. Şimdi bakıyorsun 33-39 aralığı dönmüş. 39 aralığına 40'lara gelmiş dönmüş. 33-39'lara doğru yaklaşmış şirket yine dönmüş. Yine 33'ler gelmiş şirket yine dönmüş. Yani biz bunu hep gördük. Bu yüzden 40, 39, 40 aralığı ve 33-35 aralığı olmak üzere bak bu iki kademe takip edilir. Aynı burada yaptığı gibi bak A kanalı diye anlattığım aynısı burada da yapılabilir diye anlattım sizlere. Aynen bu şekilde bak 39'lar geldi döndü. Bak yine başlıyor şimdi 33-35'e doğru gelmeye. Böyle bir süreç yani bu. Yani bu yüzden dolayı buradan dönüş bekliyoruz. Bu yüzden burasının uzun vadeli kritik majör bölge olduğunu Kontrolmatik şirketinde ifade ediyor ve anlatıyoruz. Olay bu. Riski yüksek değil mi? Tabii ki riski yüksek. Yani şüphesiz. Riski en yüksek olan şirketlerden bir tanesi Kontrolmatik maalesef. Ama baktığımız zaman bu da göz ardı edilmemesi lazım. O da şirket 108'den beri düşüyor. Yani baktığınız zaman şirket zaten incelende 500 günden beri geri çekiliyor. %66 düşmüş.
Şirket aynı zamanda bugün incelendiğinde 830 gün geriye gitmiş. 830 gün önce de şirket bu fiyattaydı. Bugün hala bu fiyat. Hani bu açıdan hani 40'lı fiyatlar ve altına indikçe cazip diyebiliyoruz bir açıdan da. Teknik manada tabii konuşuyoruz. Bunları unutmamak lazım. Böyle bir süreç. 33 patlarsa tabii işler değişir. Buradaki konu 33 patlamadığı müddetçe. 33'ler kırılmadığı müddetçe aynen burada olduğu gibi burada toparlama, tutma. Burada da yaklaşık olarak ne kadar sürdü ben size söyleyeyim. Burada dalgalanma eğilimi yaklaşık olarak bak 245 gün sürdü. 245 günün sonrasında şirket performans gösterdi. Unutmamak lazım. Bak buraya geldiğimizden beri şu ana kadarki dönemde şirkette 130 günü oldu şu ana kadar. Ben demiyorum ki 245 gün yine burada olduğu gibi olur. Ama böyle bir şeyin olabileceğini unutmayın. Yani 240 gün sürsün ama yeter ki dönsün buradan. Bunu da ifade etmeye çalışıyorum aslında bir diğer taraftan. Yani yeter ki şirket buradan dönsün. 240 gün olsun, geç olsun ama güç olmasın, bizim olsun. Ve şirket burada 240 gün takıldı, sonra performansını gösterdi. Burada da gerekirse takılsın ama bunun altına inmesin diyoruz. Altına inmedikçe yine buradan bir hareketlilik hep beraber bekliyor olacağımızı önümüzdeki süreçte orta ve uzun vadeli olarak vurguluyoruz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.